Evet. Hazır toplama yapıyorken abi arkeoloji lokasyonlarına gösterelim. Video yapalım bence. Gayet oluru var bence. Bir tanesi burada çıkıyor arkadaşlar. Burada yerin altında çıkmış. Gösterelim hemen, bir tane video olsun. YouTube'umuza bir tane daha Riseonline videosu eklensin. Bakın bir tanesi koşarken önümüzde çıktı. Bir tanesi burada çıkıyor. Ben burayı kazacağım. Sonra burayı hızlandırılmış keserim. Kazalım, saatini alalım. Agam bir sonraki arkeoloji spotumuz da burası. Tam olarak şu kısım. Zaten burada bir tane var. Bu arada Haddar'da ve Haggard'da 10, 20, 30 leveller var. Bir leveller yok. Agam bir sonraki spotumuz bir sol şurası, bir de sağ şurası. Burada iki adet çıkıyor. Bir tane burada, bir tane orada. Hemen oradan buraya geliyoruz babacım. Tam olarak bu noktada çıkıyor. Tam burası. Şurada da çıkabiliyor. Burada da çıkabiliyor. Sonra buradan buraya geliyoruz. Tam olarak bu noktada çıkıyor. Burada ya da şurada çıkıyor. Sol tarafta. Burada. Benim kendi rotasyonum bu arada. Sonra şuraya. Arkadaşlar bir diğer arkeoloji spotu tam olarak burası. Burada ya da şu dağda çıkıyor. Şurada. Bu noktalarda çıkıyor. Bir sonraki tam olarak bu Black Mummy spotunun içinde çıkıyor. Tam burada. Black Mummy slotunun içinde çıkıyor. Burada. Bir diğeri hemen şu kayanın, Black Mummy slotunun içindeki kayanın sağında. Tam olarak burada çıkıyor. Bu noktada. Bir diğeri tam olarak burada çıkıyor arkadaşlar. Archdemon slotunun içinde çıkıyor. Bunları uyutma potu kullanarak uyutuyorsunuz ve o şekilde topluyorsunuz. Bir diğeri burada çıkıyor arkadaşlar. Burası. Tam olarak bu nokta. Bir diğeri hemen burada çıkıyor. Tam bu noktada. Bir diğeri arkadaşlar tam olarak burada çıkıyor. Overseer slotunun içinde. Tam olarak bu noktada çıkıyor. Burada. Buradan hemen sola gidiyoruz. Bir diğeri burası arkadaşlar. Tam olarak bu kısım. Bu nokta. Oradan buraya geri dönüyorum.
Arkadaşlar bir diğer spot bu rampa. Şu bakın Necromancer'lardan alta indik ya. Bir tanesi bu rampada. Bu kısımda çıkıyor. Şuraya doğru. Bir diğeri de hemen onun dibinde bakın burada çıkıyor. Tam olarak burada. Yani yan yana iki tane çıkabiliyor burada. Bir diğer spot burası. Diğer Necromancer slotunun içi. Tam olarak bu noktada çıkıyor canlarım. Burası. Oradan buraya geçiyorum. Bu hemen Undead King slotunun sağ tarafı. Tam bu kemiklerin olduğu yer. Bu Granite Rock'ın burasında çıkıyor. Burada. Bir diğer tanesi burada çıkıyor. Tam olarak bu noktada. Burası. Hemen oradan buraya geliyorsunuz. Hemen şu sağ tarafta zaten var. Görebilirsiniz. Burada çıkıyor bu noktada. Ya da şurada çıkıyor. Bu ikisi. Buradan ilerliyorsunuz babacım. Hemen bir diğeri burası. Şu taşın dibi arkadaşlar. Bu noktada çıkıyor tam olarak. Hep petle dönüyorum üstünde bak. O döndüğüm noktalar çıktığı noktalar. Bir diğeri bu Hellfire'ın olduğu yer. Hellfire'ın olduğu yer şu noktada çıkıyor. Burası. Gene Hellfire'ı uyutup toplayabiliyorsunuz. Buradan yardırıyorsunuz babacım buraya. Hemen bu önümüzde var zaten. Buraya ilk girişte bakmıştık. İki kapıdan gelirken. Buradan sağa dönüyoruz. Black Mummy slotuna doğru. Bir tanesi tam burada çıkıyor. Ben gene burayı kazacağım. Keseceğim videoda. Agalar bir şuradaki spottan sonra bir sonraki spot burası. Black Mummy slotunun sağ tarafı. Büyük kayanın yanı. Arkadaşlar bir sonraki arkeoloji spotu tam olarak bu nokta. Hemen şu Grim slotunun yanı. Dağ eteği olarak aklınızda kazınabilir. Bir sonraki spot da hemen Grim Reaper slotu görüyorsunuz. Bu dağın yamacı. Tam olarak burada çıkıyor arkadaşlar. Oradan hemen sağ tarafa geçiyoruz. Şu kayanın sağ tarafında var. Varsa göstereceğim. Evet var. Tam olarak burada çıkıyor canlarım. Burası ve bu şöyle şu iki mesafe arası çıkıyor. Görürsünüz zaten. Ben buradan sonra şurayı alıyorum. Burada çıkabiliyor. Tam olarak bu noktada. Bu noktadan sonra artık buradaki rotasyon bitiyor. Town atıyorsunuz. Sonra bataklık tarafına gidiyorsunuz.
<laughs> Abi bu galiba.
<laughs> <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki arkeoloji spotu da burası. Tam olarak bu noktada çıkabiliyor. Bir diğeri kulübenin sol tarafı, burada çıkabiliyor. Devam ediyorum abi buradan. Bu sıra komple arkeoloji spotu şu noktada çıkabiliyor tam olarak. Bakın şurada bir tane var. Hemen buradakini de alalım. Arkadaşlar, bir sonraki arkeoloji spotu hemen bu kulübenin sol tarafı. Bir diğeri hemen şurası. Orta köprünün, şu köprünün yanındaki kulübenin arkası. Burada çıkıyor. Aynı şekilde bu kulübenin önünde de çıkıyor. Sonrası devamı bir adet bu kulübenin sağ tarafında çıkabiliyor. Şu kısımda. Bir adet bu kulübenin şu ağaç altı, bu ağaç altı buralarda çıkabiliyor. Bir adet şurada çıkabiliyor. Gene bu kulübenin altında. Sonrasında buradan devam ediyoruz. Bakınız. Hemen bu Grave Crawler slotuna giriyorsunuz. Şurada bir NPC var. Quest. Burada çıkabiliyor arkadaşlar. Tam olarak bu noktada. Ve son bir spot var. O da şurası. Burası arkadaşlar. Bakın zaten var. Hemen bu Giant Full slotunun dibi. Bataklığın dibi. Bu da son spot. Size şimdi şöyle ufak bilgiler vereyim. Bu 10 level'lar 40 dakikadan kaç 35 dakika ile 60 dakika arası çıkıyordu 10 level'lar. Bu 20 level'lar 55 ila 75 dakika arası spawn oluyor. 55 dakikadan sonra respawn'a giriyor. 75 dakikaya kadar çıkabiliyor. Saat tutacak arkadaşlar için söyleyeyim. 30 level'larda, ki ben yakında 30 level olacağım zaten. 30 level'larda 1,5 saatle, yani 1 saat 25 dakikayla, yani 85 dakikayla 105 dakika arasında respawn olabiliyor. Öyle bir spawn süresi var. Şimdi 30 level olduktan sonra ben bu arkeolojide işte arkeoloji mesleği ne kadar para bırakıyor, işte aktif olarak arkeoloji yaparsan bir günde ne kadar arkeolojiden para kazanabilirsin tarzı bir tane video yapmayı düşünüyorum. Şimdi 30 level olduktan sonra bu arkeoloji 30 level spotlarının çok fazla bulamadığınız için sabit bir şekilde ben onu saat olarak değil de işte 50 adet 30 level arkeoloji spotundan ne düştü tarzı bir video yapacağım. Yani siz de ona göre artık saat alır, kazar falan, içinden neler düşürebileceğinizi, mesleğin yapılmaya değer olup olmadığını kendi kafanızda kurarsınız. Ona göre levelinizi kasarsınız. Onun dışında yapacak bir şey yok. Yani son spot burasıydı. Babalar, arkeoloji zor yani. Allah kurtarsın. Hani Allah kurtarsın. Başka bir şey demiyorum.